Evet, Cihangir Reis koltuğunda oturuyor. Mağazanın müdürlüğünü yapıyor. Ve bugün Arife günü. Bayrama 2 gün var. Cihangir,
Abi.
Kızılderililer nereden geliyor soyları?
Kızılderililerin kökeni Mezopotamya'dan geliyor aslında. Bu ispatlanmış bir şey ama Brezilya yani. Aslı gerçeği Latin. Brezilya.
Peki kovboylar
Ama Mezopotamya yani esas Adem'le Havva dönemi Mezopotamya bu taraf yani Asya. Orta Doğu Asya tarafı.
Kızılderilileri niye öldürüyor?
Kovboylar Kızılderilileri öldürmüyor da adamlar hak iddia ediyor. Diyor her yer bizimdir. Sarışın, esmeri, kızılı, dükkanı sarışını, esmeri, kızılı, tabelası bir yere kadar, bir yerden sonra yani insanı kesmez ki. Hukuk da yani yettiği yere kadar, hukuk da yetmedi mi ne yapacaksın?
Yani senin benim kavgası yaşamıyorlar değil mi?
Bunlar senin benim kavgası değil de adamlar her şeyi tapulu, dedelerinden kaldığına tapulu, sertifikalı, belgeli, mıhtıralı. Hak iddia ediyor değil, biziz diyor yani. Hak iddia etmek de değil. Adam diyor çıkıyor ortaya resmen benim diyor. Miting alanına çeviriyor etrafı, miting veriyor. Trafiği mrafiği umursamıyor, trafiği bölüyor.
Allah Allah.
Dünyayı bölüyor. Ya örgütlüyor. Dünyanın her yerinden toparlıyor. Herkesi davet ediyor. Rahat durmuyor. Anlat anlat bitmez yani. Dünyada olan sorunun aynısını bir saat içinde işliyor adam dünyaya. Olduğu mahalleye, caddeye, semte. Biz de hukuka başvurduk. Bakalım sonu inşallah iyi.
Kızılderili
Zencilerden yani bir karış aşağı bir karış yukarı. İşte arşın işte kulaç yani ölçsünler bitsinler. Çıkacak sonuç ortaya aynı. Değişen bir şey yok.
yani ne yiyor ne içiyor bu Kızılderililer? Yaşam tarzları nasıl?
Vallahi pet shop'lardaki diyor, köpek maması da diyor biz diyor köpeklerimizi hayvanlarımızı besliyoruz. Kuş yemi de var diyor. Sizde yoktu bizde vardı diyor. Siz ne yiyordunuz diyor. O zaman sorma diyor.
İşte burada.
Bana veya tüm dünyaya hukuk bürolarını soruyor. Üst kat, alt kat.
Tamam, hey, hey.
Daktilonun sicilini soruyor. Sicil numarası altınındaki serisini istiyor. Şimdi bu böyle şey öğretilmez ki. Niye diyor biz beyaz değil miyiz? Niye söylemiyorsunuz? Ayrımcılık yapıyor, ikiye bölüyor. Konular böyle. Sicili düzgün olan insan var. Ağır sicilde olan var. Yani zaten dedelerinden, atalarından, yerleşim planından, zencilerle birlikte sicilleri yani el vermiyor böyle şeylere.
Aa, dur, dur, dur.
Kurumda çalışıyor olur zaten. Sormaya gereksinme duymaz.
Merhaba. Nasılsın?
İhtiyaç duymaz. Ama adam soruyor diyor. Ben diyor bu diyor hesap makinesinin altını da merak ederim.
Seth. Westbrook Lisesi'nden.
Daktilonun da diyor. Hepsini bildireceksin bana diyor.
Bir üst sınıftaydım. Hiç takılmadım ama ne oluyor?
Resmi kurumun nerede? Yok, evdeki telefon numaramı vereyim. Ara bildir.
Elbette herkes biliyor.
Ya bildiremem de ben mağdur da etmem, mağrur da etmem kimseyi etrafı ama bildirmezsen bildirmem.
Artık biraz daha çok biliyor. Güzel. Harika.
Bildirmezsen senin keyfin bilir de canın yanar. Nasıl canım yanar ya? Ben buranın doğma büyüme buralıyım yani.
Ben de şimdi meyveli dondurma sipariş edeceğim. Ekstra parça istiyorum.
Şimdi sen ne demek istediğin, ne de konuyu biraz açabilir misin? Vallahi canınız yanar, savaş çıkar. Toplumca toplanırız, tek tek yakalarız, çift çift yakalarız, 10-10 yakalarız.
Aa, öyle mi? Seni tekrar görmek güzeldi.
Celladınız oluruz.
Seni görmek de öyle. Eğer planın yoksa kahve içelim.
İdama götürürüz. Öldürttürürüz, mafyayız, terörüz. Her tür tehditte bulunuyoruz. Bir durum oldu mu beyazız. Bir durum oldu mu zenciyiz. Bir durum olduğu zaman siyahız biz.
Sağ olun.
Bizim tenimizle sizin teniniz bir mi? Arabız biz. Arap Emirliklerinden gelmeyiz atalarımız, dedelerimiz. Suriye'ye dandı. Biz Suriyeliyiz. Kutsal topraklardanız. Veriyor, veriştiriyor. Gel baş et edebilirsin.
Peki zenciler de sıkıntı.
Her yere mesaj bırakıyorlar. Her biri onar tane, yüzer tane mektup, zarf yazmış. Her resmi kuruma, her yere imza toplamış, toplatmış, birbirine katıyor ortalığı.
Merhaba.
İlgisi olmayan imzaları da katıyor için içerisine.
Hava türbülansı da içinde.
Her şeyi, her şey.
İşte orada adamım.
Olay olmaya görsün veya Hiroşima'dan başlayıp Adem'le Havva'dan beri olan tüm olayları her eve nüfus ettirmeye çalışıyor.
Hey, sana bir soru sorayım mı?
Daha gına.
Bir kızın seni fark etmesini isteseydin eğer.
Zenciler de vallahi Kızılderililer de.
Sen ciddi misin? Evet.
İşin sonu nereye varırsa varır.
Lanet olsun, seni tanımıyorum. Nasıl bir oyun oynuyorsun bilmiyorum. Bana ne soruyorsun? Özür dilerim. Düşündüm de belki... Dinle. Dur. Bu kızı seviyor musun?
Ama yaptıkları işti yani.
Burada bir kızdan bahsediyoruz değil mi? Evet, kız. Ondan hoşlanıyorum.
Hakikaten yaptıkları işti. Medyaya, efendime söyleyeyim, kurum dolu yani, bu şakaya alınacak bir şey değil. Okullar öyle. Öğrenciler duramıyor sırada. Bu ayıp değil, sıradır bu. Oturun, ister tek olsun, ister çiftli, ister üçlü, ister onlu olsun. Sonuçta bir okuldur bu. Hidayettir. Sen hidayetle ermeye çalışırken seni engellemeye, baraj önüne kurmaya çalışan bir toplum var. Topluluk var.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Adamlar tarzını oluşturmaya çalışıyorlar. Haliyle de mahkemelik, adliyelik oldular. Konular diyorlar Avustralya'ya kadar taştı. Avustralya'dan dünyanın beş bir yanına taştı ama sonuçta ne Avustralya suçu, ne Amerika, ne dünyanın beş bir yanı. Kendi nüfuslarını da kestiremiyorlar. Hataları buradan başlıyor. İstediği zaman beyazlar kendilerinden. İstediği zaman zenciler kendilerinden. Dünyanın her yeri kendilerinden. Biziz diyor, başka bir şey demiyor ki. Nüfusunu kabul etmiyor.
Hadi git başvur. Bay Franklin'in yönetici başvurucunun yüzüyle yaparız.
Sayısını kabul etmiyor. Kalabalığını, azlığını, çokluğunu kabul etmiyor. Atasını, dedesini kabul etmiyor. Benim atamı senin, senin atanı benim gösteriyor.
Hı hı.
Yani inandırmaya falan ya, adamın bilinci öyle. Bilinçaltı öyle yani. Ben onu değiştiremem ki.
Tabii ki. Ken hastalanmış. Görüşe göre onun yerini sen alacaksın.
Tehlikeli tarzdılar yani.
Bu gece mi? Hı hı.
Adamlar da vardı.
Vardiyamı az önce bitirdim ben.
Olacak şey değil ama olur. İnsanız. Biz de adliyelere başvurduk. Adli merciler artık ne karar verdiyse verdi.
Ne karar çıkar sence adliyeden?
Haksızlık yaptıkları, Afrika'ya giderler. Başka olacağı bir şey yok. Afrika'ya yerleşir.
Afrika Mahkemesi de buna el atar.
Afrika'dan da yurt dışı olur mu? Zaten yurt dışı olarak Afrika'ya gidiyor.
İzlemek üzere olduğunuz film, 5 gencin ama özellikle Sally Hardesty ve sakat kardeşi Franklin'in başına gelen bir trajedidir.
Oradan ne olur ne olmaz valla kestiremem ben ama bayağı bir pandomino olur yani.
Onların genç olmaları çok daha trajik bir olaydı.
Olmaz değil dünyada. Bir gelgit olur, bir dönme dolap, bir gondol, Luna Park'taki gibi.
Ama çok çok uzun hayatlar yaşamış olsalardı bile o gün gördükleri dehşeti ve çılgınlığı ne beklerlerdi ne de bunu isterlerdi.
Bizim yaşlı büyüklerimiz öyle söylüyor ama ne olur ne olmaz ilerisi
Sakin bir yaz öğleden sonrası onlar için bir kabusa dönüştü. O günün olayları Amerikan tarihinde en tuhaf suçlardan
Avrupa Mahkemesi de yargılar ya benim bildiğim.
Avrupa Mahkemesi yargılar, yargılayamaz değil ama Bilmiyorum.
Daha adil yargılar belki de.
Öyle. Avrupa İnsan Hakları Mahkemeleri var tabii. Yurt içinde, yurt dışında, dünyanın her yerinde insan hakları mahkemeleri var. Başarılı olmak isterlerse olurlar. Konu başka yöne doğru başka etapta, başka kulvarlarda konular işleniyorsa başarı elden kaçar.
Galatasaray Fenerbahçe maçına döner.
Ama her maça da döner konu. Şakası olmaz yani. Adamların şakası yok. Çok da ciddiler.
Sence bu sene şampiyon Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Nasıl?
Bu sene şampiyon Galatasaray mı Fenerbahçe mi? Şikesiz olarak.
Fenerbahçe'de olur. Beşiktaş bile olabilir yani.
Beşiktaş bence ağır basıyor bu sene.
Bana kalırsa Beşiktaş olur. Gerçek konu, gerçek konuşmak gerekirse.
Cihangir Komutan koyu bir Fenerbahçeli bu arada.
Ben Fenerbahçeliyim, doğru.
Anlaşamadığımız tek taraf, ben de Galatasaraylıyım.
Ya akıl var, us var ha. Şikeli durumda, Viyecekli, sıfır elegansta Beşiktaş'tan başkası şampiyon olması zor zanaat. Hem şikeye düşüyor, hem düşürüyor, hem maça çıkıyor. Kayseri maçına Beşiktaş'ın elinden kurtulamaz ki. Şampiyonluk.
Ben Galatasaray diyorum ya.
Ya zor zanaat. Galatasaray zor zanaat. Bursa var.
Ya Bursa'da var.
Tabii.
PAF takımı değil mi?
Ya Bursa var, Erzurum var, Kuşadası var, Siirt var. Yani olması gerekmiyor. O ilin futbolcuları var. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bırakmazlar yani. Atar yani.
Mersin İdman Yurdu ne yapar?
Ya öyle atar ya öyle atar ya öyle atar. Nasıl?
Mersin İdman Yurdu bir şey yapamıyor.
Mersin İdman yeterli mi? Mersin İdman Yurdu'nun ihtiyacı yok ki.
İyi bir yere gelemedi Mersin İdman Yurdu.
Ya dört tane büyük takım var zaten. Yani kendileri başarmak zorunda zaten. Mersin'le hiçbir ilgisi yok.
Bir arabesk aç da dinleyelim ya.
Ne bakayım.
Aynı zamanda iyi bir dinleyicidir Cihangir Komutan. Hep damar dinler. Bu da hayranlarına bir tiyom olsun benim.
Vallahi var, epey bir dinlediğim var öyle.
Çayı çok seviyor. <laughs> Günde 5 demlik çay demliyoruz burada.
Ama hakikat abi yani zencilerin yaptığı şakaya alınacak şeyler değil ki. Anlıyorsun sen ne demek istediğimi. Kızılderililerin, zencilerin yaptığı şakaya alınacak şeyler değil yani.
Zenciler de işin içine giriyor ister istemez.
Zenciler de giriyor, Kürdü, Türkü de giriyor yani. Türk yerinde durmuyor ki. Geldiği gibi soluğu Las Vegas, Atlantis'ti, kumarhane, gazino, Fransa'da da öyleymiş. Dünyanın her yerinde de öyleymiş. Kumara gidelim. Kıza kadına gidelim. Uyuşturucuya gidelim. Daha iyi konuşuruz falan filan. Öyle bir ortamın içinde böyle bir işlerin içine bulaştıkları zaman zor zanaat yani. Ne bileyim. Öyle basit olduğuna ben inanmıyorum şahsen. Allah'ın dediği olur ama
Telife girer.
herkes de hür yapı sahip yani.
Evet, buradan bütün dostların bayramını kutluyoruz.
Öyle öyle.
Biz yarım saat, bir saat sonra mağazamızı kapatıp 4 günlük tatile gireceğiz dostlar.
Tamam.
Bu tatil sürecinde şu anda bizi izleyen bütün kanalımızın güzel dostlarına en derin saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. İş yerimize bugün yine gerçekten Cihangir Reis'in çok sevdiği insanlar geldi. Fotoğraflar çekildi burada. Gerçekten çok büyük bir hayran kitlesine sahip. Ben şok oldum bugün gerçekten. Portekiz'den gelen oldu, Amerika'dan gelen oldu, Almanya'dan gelen oldu. Cihangir Reis koltuğunun sahibi, Hacı Baba Ticaret'in de şu anda müdürlüğüne atanmış durumda. Gördüğünüz gibi Hacı Baba Ticaret ve Cihangir Komutan. Hepinize en derin sevgilerimizi gönderiyoruz. Hayırlı, mutlu bayramlar diliyoruz.
Amin, amin. Vallahi.
Tüm insanlığa,
Herkese sevgilerimizi, Saygılarımızı göndereceğiz.
Tüm ulusumuza buradan sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone sayımız az olduğu için fazla video çekemiyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımızın abone sayısına destek olalım. Cihangir Komutan'a destek olalım. Sizleri seviyoruz. Mutlu bayramlar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, saygıyla kalın diyoruz. Allah'a ısmarladık.